Merhaba arkadaşlar. Part 7 evi falan bitirdik. Survivor'a geçtik şimdi. Zombiler falan var. Onları zehirli oklarımızla zehirleyeceğiz. Değil mi Aslan?
Evet. Evet arkadaşlar.
Ha, şunu çalıştırayım. Biraz kasma falan olabilir. Oo! Aslan senin duvar mahvoldu.
Nasıl?
Oklarımdan.
Ya Muhammed. Bu arada benim acil merdivene ihtiyacım var.
Ben düştüm.
Benim acil merdivene ihtiyacım var Muhammed.
Hayır ama Aslan geçemiyoruz şu an. En kötüleri de bende var. Bende var.
Ama çıkamıyorum işte Muhammed.
Çıkarsın. Sen kendine güvenirsen her şeyi başarırsın.
Kolaysa sen yap.
Yaparım.
Hı.
Çıkmayı mı beceremiyorsun?
Merdiven kırıldığı için.
Merdiven nerede?
Kırıldı diyorum ya.
O zaman arkadaşlar bir durdurayım bir. Arkadaşlar Aslan'a yaratıcı moddan bir merdiven verdirdik ki de şimdi oyunumuza dönebiliriz. Vur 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 vur. Aslan biz onu çalıştırma şartlarını falan koymayı unuttuk.
Ha. Evet.
Olsun ya, sen yukarıdan ok atarsın.
Neredeler ki?
Ben aşağıya.
Muhammed, ah sen Muhammed'in hayır kapatıyorsun. Bak bak böyle yapıyor. Yemek daha yemedi ki bu.
Örümceği benim evime tırmanacak yoksa.
Aslan sen girmeden tırmanmaz. Ama benim evime tırmanmaya çalış. Arkadaşlar bir aremiz geldi de bir.
Av.
Neye geldi?
Ademir.
Evet arkadaşlar. Ben hemen oyuna giriyorum.
Hayır, beni öldüremeyeceksiniz.
Muhammed ev nerede? Buradaymış da.
Sen dışarı çıkmışsın.
Muhammed!
Aslan beni rafa tuttun, örüyordum.
Asıl ben ölüyordum. Muhammed örümcek geldi. Burada beni yiyen zombi var. Ya da ben mi yeniliyorum acaba? Muhammed
Senin evine gelirim.
ben hayatta kalamıyorum.
Ben de çok gelemiyorum şu anda ama idare et. Evine geliyorum. Ölürsen dışarı çıkma.
Muhammed şu an ben öldüm say yani. Bu beni öldürecek.
Şu an ölmüyor.
Bak öldüm.
Nerede doğuyor? Ama sen dışarıda doğuyorsun.
Evet. Muhammed geliyor. Muhammed geliyor.
Aslan sen dışarıda doğuyorsun ama. Ya, checkpoint niye aramıyorsun?
Checkpoint ne ya?
Yatağına dokununca arıyorsun ya.
Muhammed.
Yataktan çıkıyorum çünkü idare etmen gerekiyor. Okuruyorum herkese.
O değil de ben yukarı çıkamıyorum. Onu ne yapacağım?
Aslan, senin evin yine 3 kuruşluk olmuş.
Hı.
Ben ördüm.
Muhammed bu oyun sarmıyor.
Yok sarıyor ya.
Sarmıyor.
Ama zombiler sardı biraz. O yüzden sarmıyor diyorsun.
Ha kesin. Muhammed ben zombili oyunu hiç sevmiyorum. Biliyorsun değil mi?
Bilmiyorum.
Bil.
Geliyorum senin evine.
Ben yukarıya çıkamıyorum ki.
6 dakika olmuş.
Aslan!
Hı.
Senin evine geliyordum. Ama şimdi gelemiyorum. Fazla uçtum. Ördüm. Burayı açık bırakayım da ne olur ne olmaz. Heh. Yemek var mı?
Ne sandığımda var.
Bu gece de ne uzun bir gece. Değil mi Aslan?
Hı.
64 biftek kardıma. Aslan yardıma geldim. Lan!
Neredesin?
Öldüm. Aslan tam yardıma gelmiştim, okuyacaktım. Öldüm ama. Ben Aslan
Hı.
öldüm. Bak ben ne kadar ölürsem öleyim bıkmıyorum bu oyundan. Şu anda yere mi düştün acaba? Ha, benim evimde misin?
Evet de ben senin evine nasıl çıkacağım yukarı?
Gel.
Gelmeye çalışıyorum. Geldim.
Ben de senin evinden geliyorum.
Muhammed benim acilen telefonla konuşmam.
Gir. Videomuz bu kadardı. Biz kaybettik arkadaşlar.
Alo.